Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizinin ilk bölümüyle gündem oldu. Gecenin Ucunda dizisi yeni bölümde neler yaşanacaktır? Gecenin Ucunda yeni bölümde Kazım Işık Macide'ye aşık olduğunu anlayacaktır ve direkt Macide'ye karşı söyleyecektir, itiraf edecek. Kardeşinin kuyusunu kazacak olan Kazım Işık Ahmet'i bir iş için İzmir'e gönderecektir. Yani bunu yapma sebebi de Ahmet'i uzaklaştırıp Macide'ye birlikte olmak istemesidir. Macide ise Ahmet'i sevmiyor zaten. Kazım'ın aşık itirafından sonra bu aşkı karşılıksız kalamayacaktır ve Kazım Işık ile olacaktır. Teklifini kabul edecektir. Nermin Hanım'ın ise hastalıkları gün geçtikçe daha da çok artacaktır ve konakta ise gerginlikler artacaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.